Herkese merhaba arkadaşlar, ben Demir. Bugün sizlerle birlikte School of Chaos'un üçüncü bölümünü çekiyoruz. Yanımda kardeşim Elis var bu sefer yine. Merhaba desene kız.
Hello.
Ee, gördüğünüz gibi setimi yine değiştirdim arkadaşlar. Şöyle. Şu şekilde yaptım. Ee, ana koridora çıkalım hemen. Arkadaşlar e, bildiğiniz gibi ördeği satmıştım ben.
elli iki otuz sekiz.
Çünkü arkadaşlar ördek e, şey bende çok fix kaybına uğruyordu ve para krizine giriyordum.
Ton.
Yani param çok hızlı bitiyordu. Dur dur ona karışmayalım. Skuteruyla şeyi var onun.
Ben bir nuba karışacağım.
Neden noob olduğun için?
Ne?
Noob olduğun için. Şunları alalım biz.
Ben noob değilim. Proyum.
Hadi be. Bir tane çantam, bir tane de foam tübüm var. Ben sana daha güçlüsünü alayım diyorum, izin vermiyorsun. Ben foam tübü kullan. Bak benim elimdeki kılıç ne kadar çok vuruyor. Evet arkadaşlar. <coughs> Şuna vurmak istiyorum. Vurdum.
Şuna bak, bir tane noob.
Oo bak sopa atıyor. Sopacı!
Neyse kalmadı.
Vatça! Oo! Adam pençe çekti.
Ya bana şey alsana, yeni, yeni bir şey.
Yeni kılıç mı? Ha?
Evet. Bu Farm to Bey'i de kullanabiliyorum değil mi?
Foam tübü sonra tekrardan alabilirsin de en kötüsü foam tübe ya. Ne gerek var? Benim elimdeki kılıç çok güzel bence. Ben aslında daha güçlü gerçek şey alabiliyorum da bunu kullanıyorum. Bu çok vuruyor. Gayet iyi bir kılıç. Giant Plastic Sword. Evet, burada bana karışmak isteyenler varsa karışabilir. Özellikle nooblar bana karışsın ki öldürelim, açık para falan kısım. Yenecek falan. Sağ. Adamı vurdum ben düştüm mübarek. Dur be. Dur lan bir dur. Benim şeylerim full ar.
Noob karıştı.
Abi o adam pro çıktı. O adam pro çıktı. Dur bir şey yiyelim şurada. Elma ye, elma ye, elma ye.
Noob öldürüyor.
Abi adam pro çıktı ya. Ben diğer adama saldırıyordum. Üstü üstü Elif yiyeceğiz.
Bir noob gitti. Ben öldüm.
Sen öleceksin kızım.
Niye oğlum?
Öldüm bile.
Lan abisi miydi o?
<laughs>
Abisiydi bence.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ben şurayı fullledim. Lan bu değil. Heh bu. Dükkan. Şöyle. Fullledim burada. Her şeye sahibim.
Ya.
Yani bir sürü vuruşum var. Elis'in kaç parası var? on bin. on bin üç yüz üç. Benim ne kadarım var? on dokuz bin dört yüz iki.
Evet şuradan bana nooblar şey yapsın.
Ben de hepsini fullledim. Ha bende de hepsini
Hayır. Hepsi full olması için buna sahip yazması lazım altında. <laughs> Yazıyor bende.
yazıyor mu? Göster bakayım.
Dur bir ya, adam döveceğiz şurada. Adam dövmeye de izin yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. O, o iyi vurduk, şimdi kaçıyoruz, şimdi kaçıyoruz. <gasps> Öldürdük. Aa, Elis ördeği öldürdüm. Buna da saldıralım. Bana vurmak ister misin? Abla, abla sen vurma abla. Elis şundaki proluğa bak. Kadındaki proluğa bakar mısın? Bak. Arkadaşlar bu arada büyük ihtimalle artık her gün video gelecek. Çünkü eve tıkılıp kaldık.
Aynen. Abi sen dükkana nasıl giriyorsun?
Abla ben sana yanlışlıkla vurdum valla bak. Şu beyazlı adam var ya, o dükkan. Abla sen vurma abla, ne olur abla. Sikiniz kavga edin abla. Elis abladaki şeyi gördün mü sen?
Aa seninki yüz T L'ymiş.
Abla vallahi billahi ben. Evet.
Alabilirim.
Alamaz.
Niye?
Çünkü seviyen o kadar çok değil. Abi ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben revire kaçıyorum. O abla bize tek atardı arkadaşlar. O abla sıkıntı. Bakalım kaç tane name tag'imiz olmuş. Name tag önemli. Şunları da satalım. üç yüz yirmi üç. Bir level daha atladık. Bir level, şimdi yüz on yedi tane kaldı. Çok güzel, bir level daha atladık. Şimdi şu dükkandan şu gereksiz hurdaları satalım biz bir.
Abi bekle. Ben sana şimdi alert atacağım.
Yani
Okey.
tamam at. Heh, tamam çok güzel. Oh.
Alert'e gel.
Dur bir saniye, şeyler, şu silahımı fixleyeyim.
Alert at.
Bak sana şeyimi de göstereyim. Bak.
Ya alert attım.
Bak hepsinin altında buna sahip yazıyor. Bak görsen. Bak. Görüyor musun? Gördün mü? Bak hepsi. Geliyorum.
Abi alert. Yanıma gel.
Bize şey atmış. Gidelim bakalım. Evet. Ben revirdeyim. Ne oldu? Ne var?
Gel dibime.
Neredesin? Heh. Burada. Bu da Elis arka. Çantan, çantanın fiksi bozulmuş. Çantanı fixlesen önce.
Fix.
Aa, fixlenemiyor.
E, fixin yok.
Fixim bitmiş.
Ama takıyorsun şu anda.
Ha bak şimdi sen bana kullanım de. Bana kullanım de. Gel kullanım de. Bilgi.
Dur hayır, ticaret ticaret.
Aa, level bir.
Bak ticarete basacağım. Ticaret. Ticaret isteği. Ben sana şimdi silah vereceğim. Let. Ah, bekleniyor.
Ne vereceğim?
Elimdekini vereyim mi?
Hayır. Başka bir şey.
Ama elimdeki gü- güçlü öğe eklemek.
Başka bir şey.
Bak ama bu çok güçlü.
Aa, başka.
Tamam dur o zaman, ticaretten çık.
Niye?
Çık. Şuradan sana yeni silah alayım o zaman.
Hmm.
Bak sana şunu alayım mı ben? Şunu alabiliyorum bak mesela.
Mm-mm.
Dur şeyi.
O level on iki için ama ben level birim.
Ee, ne alayım sana?
Dede.
Bunu mu alayım? Tamam, Elvis'e bir tane bundan aldık. Bakalım ticarette verebilecek miyiz Elis'e? Ee, ticaret. Kabul et ticaretimi. <coughs> Evet, seçenekler. Öğe eklemek. Sunmak. Seçenekler kabul. Sen de kabul et. Tamam. Şimdi gir envanterine.
Hmm.
Hı, donatmak. Ne oldu? Bir saniye.
Donatamadım.
Dur bir saniye. Fix yok. <laughs> Sana fix almamız gerekiyor şuradan.
Nasıl?
Bak şu adamdan fix alabiliyorsun. Nerede o adam? Heh, bu adamdan. Dükkan. Hı. Kaç tane alalım?
Dokuz. Ben seçeyim.
Sen seç, tamam. <coughs> Elise silahını verdik arkadaşlar. Çok olmadı mı? Senin paran da az değil mi kızım? Ha? on bin param var. Benim yirmi bin. Hatta yirmi bir bin. Elise e, ilk ticaretimizi yapmış olduk arkadaşlar.
Otuz iki.
Tamam, al sekiz yüze. Tamam. Şimdi gir envantere. Fixle. Fix, fix. Ta hayır, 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 hayır. Donatmak. Dur bir. Ana yine bozuldu.
Fix ikide bir bitiyor. Ay yine bozuldu. Kullanamıyorsun.
Level sekiz olmadığım için olabilir. Level sekiz olmadığım için olabilir mi?
Olabilir. Ben ana koridora çıkacağım valla. Ya dur bir dur, sana ben başka bir ticaret atayım. Da şu ayakkabımı yapayım önce bir. Dur bir, neredesin? Gel. Gel yanıma.
Oo, bu level sekiz, ben level bir diye geçiyorum ama.
Alert.
Ha, ben normalde level kaçım?
Kabul et ticaretimi. Ne vereceğimi görme. Hadi gel sen bana vur. Vurmana izin veriyorum. Vur hadi, vur bana. Vur bana. Daha çok vur. Döv beni hadi.
Abi sen level on beşsin.
Tamam. Döv beni hadi. Daha çok vur bana.
Ya abi.
Bak senin canın gitmiyor. Senin canın gitmiyor. Öyle bir kere tıkladığımda canın gitmiyor senin. İki defa tıklayayım mı?
Level.
Sen kendin istedin ama.
Zaten ölmek istiyordum.
<laughs> Zaten ölmek istiyordum diyor ya.
Abi.
E burada kaldık.
Abi.
Heh.
Hani çantasında şey var ya.
Panda çantası.
Evet.
E.
Ben ilk başta onu çok sevmiştim. İstiyordum. Alacağım. Niye alamıyorum?
Evet arkadaşlar. Şimdi dışarı çıktık. Şu, aa! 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 Ne vuruyorsun? Aa! Counter Crow. Selam beyler, bana vurabilirsin istiyorsan. Bana vurmak ister misin? You can't kick me bro. <laughs> Sen çok büyük bir yanlış yaptın. Dur ben şimdi bunu döveceğim tabii ki de. Easy bebeğim. Oh, name tagleri de aldık. Çok güzel, easy. Şöyle giriyoruz bakalım kaç name tagimiz olmuş. Kaç tane var? iki yüz otuz beş name. Bindim bam bam ya.
Nerede lan o bana düşman olan? Gel gel. Bir noob'u öldürdük. Lan diğeri nerede? Oğlum bu adam ışınlanıyor lan. Ölmüyor da. Ben de bunu öldürürüm. <laughs> Lan! Lan! Çikolata yiyelim şuradan. Hayırdır kardeşim sen? Evet arkadaşlar. Eğer adamlar size karşı gelirse e, bu taktiği uygulayabilirsiniz. Hayırdır lan kardeş sen deyip adamın içinden geçebilir. Broken glass dedi. Benim neyim kırıldı? Hiçbir şeyim. Bak bunlar admin pe pelerinleri var. Ama iyi vurdum adamı. Şş, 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 şş. Gel lan buraya. <laughs> Lan pro. Arkadaşlar bunlar direkten bize tek atıyorlar. O açıdan çok tehlikeli olabiliyorlar. Siz de bana vurun arkadaşlar. Hadi. Kick me. Kick me. Ve sale. <laughs> Sen de kick me. Aha, kick, kick me. Come on man. La kardeş yanlışlıkla size vurduk. Şuradan noob'u döveceğiz. Oo. Pro'yu mu öldürdüm? Yok. Aa. Bunları da hep alalım. Öldük. Bir şey olmaz. Durun şu şeyleri de, bir şeyimiz bozuldu. Kıyafetimiz bozuldu. Şeyleri de satalım. Kıyafetimizi fixleyelim. Videoyu bitirelim o zaman. Evet arkadaşlar. Bugünkü videonun da, bir videonun da daha doğrusu sonuna geldik. Bu broken glass ne ya? Sat. Sat gitsin. Evet arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok School of Chaos videosu gelmek için kanalıma abone olun. Abone olmayan Bir saniye, havalı bir şekilde yapalım. Heh. Evet arkadaşlar, videomuzu umarım beğenin. Tavşanlar. <laughs>